Düşünün ki ebedül ebed hayatımızdayız. Orada çalışmak yok, ibadet yok, imtihan yok, sınav yok, bela yok, musibet yok, kaza yok. Hep otuz üç yaşındayız. Ebedül ebed bir hayat kardeşlerim. Lakin orayı kazanma yurdu dünyadır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurduğu gibi dünya ahiretin tarlasıdır. Bugün tarlaya ne ekersek ahirette inşallah onu biçeceğiz. Ya ekmediysek ya orada aç kalırsak ne yapacağız kardeşlerim? Dönüşü yok. Hani o gün insan hakikati gördüğünde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tabiriyle bulutsuz havada güneşi gördüğü gibi Allah Azze ve Celle'yi herkes görecek kardeşlerim. O gün insanlar, cinler, melekler, bütün hayvanlar Allah-u Zülcelal'in huzurunda toplanacak. Cennet getirilecek, cehennem getirilecek. Hesap gününde. İşte o gün insan mahkeme kübraya çıktığında, asıl mahkemeye çıktığında hesap, hesap defterlerinin dağıtılacağı anda güneş bir mızrak boyu yaklaştırılacak. Ve insan o gün korkudan kimi boğazına kadar, kimi göğsüne kadar, kimi beline kadar, kimisi diz kapaklarına, kimisi topuklarına kadar kendi teriyle o kadar korkacak, ter akıtacak ki yer çamur olacak ve o toprağa gömülecek kardeşlerim. Neuzubillah. O günün dehşetinden.